Valla Türkiye'de herkes barışı istiyor ama bazı amalar var tabii. Yani mesela son zamanlarda T C kalkıyor. Bilmem e, Türk bayrağı taşıyan, e, miting yapan çocuklar gözaltına alınıyor. Adam P K K bayrağını açıyor, miting yapıyor. Ona bir şey ses çıkaran yok. E, sonra neyin karşılığında bu barış imzalanıyor? Kimsenin, yani halkın bir bilgisi yok. Şimdi herkes merak ediyor. Ben her gün gazete okuyan bir insanım. E, ne için bu, nereye gidiyor? Millet haber, haberdar değil. Akil adamlar belki iyi niyette bu işe soyundular ama örneğin Anadolu'nun pek çok yerinde, İzmit'i bilmiyorum, soracaklardır. Yani bu neyin karşılığına? E, Türk ismi kaldırılmaya çalışılıyor. Milletin kahir ekseriyeti Türk. Milliyetçiler dışlanmaya çalışılıyor. Buna karşılık ne, ne yapılacak, ne cevap vereceklerdir? Merak ediyorum doğrusu. Herhalde soracak, soruyorlar ve soracaklar. E, ve on, bunu bildikleri için tahmin ediyorum Güneydoğu'dan başladılar. Tabii Güneydoğu'da yüzde seksen aşağı yukarı şey. Ya bu barış süreci mi ne diyelim? Süreçten yana insanlar. Bak Karadeniz'e, Orta Anadolu'ya gittikleri zaman e, aynı şeyi görecekler mi bilmiyoruz tabii. E, her şeye rağmen demokrasi ilerlese keşke. Ne Kürt halkının, ne Türk halkının, ne Laz halkının istekleri olmasa, herkes mutlu olsa, bunu herkes istiyor.
Ee, çok güzel düşünüyorum. <laughs> Ne düşünebilirim? Barış süreci sonuçta.
Size faydalı olacak mıdır?
İnşallah temennilerimiz öyle tabii ki de ama yani onu zaman gösterecek. Hepsi de benim hani kendimce onayladığım insanlar olduğu için gayet iyi diyorum ben.
Çünkü şu anda T C sağlık ocaklarında, hastanede her yerde T C kullanılıyor. T C kaldırılıp da yerine ne yapacaklar yani? Ben onu soruyorum yani.
Barış süreci aslında benim görüşüme göre böyle olmaması gerekiyor yani. Ee, nasıl diyeyim, mesela akil insanlar, seçtikleri insanlar bir kere barış, yani vatan millet meselesi hakkında çok fazla bilgisi olan bir insanlar değil benim görüşümce. Tamam, Sezen Aksu, Ferdi Tayfur bizim önde gelen insanlarımız. Bunun hakkında bir şeyimiz yok. Ee, fikir ayrılığımız yok ama yani meclis meselelerine sanatçının ne işi var, ben orasını tam çözemedim. Yani barış meselesi akil, ben özellikle akil insanları desteklemiyorum. Ve şu konuda söylüyorum, akil insanların çoğunu araştırdım ben. Bir tane spor adamı yok. Neden yok? Şenes Erzik U E F A'da as başkan. Fatih Terim Türkiye'de spor adına önemli işler başarmış bir insan. Mesela e, halterci vardı.
Kısa boylu. Adını unuttum şimdi, kusura bakmayın. Ya neden spora, madem böyle bir şey yapıyorsunuz, spor dalında neden kimse yok? Yani bir de bu birazcık benim e, kafamı karıştırıyor. Bir de yani bir katile heyet göndermek benim biraz zoruma gidiyor. Yani devletin bu kadar düşmesi hoşuma gitmedi yani. Bu ilerleme, bu süreç hoşuma gitmedi. Yani Türkiye Cumhuriyeti okulların bile isminin başında olması gerek diye düşünüyorum ben. Ki devletin bir bankasından, Ziraat Bankası herkesin bildiği gibi devletin bankası, neden T C kaldırılır? Onu da kestiremiyorum yani.
Kaymakamı ben şikayet etmek istiyorum da. O yüzden yani almış bulundum yani. Benim özürlü maaşım kesildi iki bin iki yılında. Onu onu vermiyorlar ben yani. Ben ben de Türkiye Cumhuriyeti'nin bir özürlü bir vatandaşıyım yani. Yani benim özürlü vatan özürlü bir vatandaşın parasını vermiyorlar yani.
Okumuş insanlar değil de genelde okumamış insanlardan seçildiği için hiç iyi düşünmüyorum. Yani hep sanatçılar, film artistleri, ses sanatçıları. Yani e, bunun ne kadar akıllı olduğu meydanda.
Valla olumlu düşüncelerim var. Ee, bence iyi bir süreç olduğunu düşünüyorum. Ee, her iki halkın da barışta olması önemli bir şey. Ee, başka nasıl bir şey diyebilirim? Şöyle diyebilirim. Yani her iki halkın barışta olması ülke açısından, gelişim açısından çok önemli bir şey. Ee, ülke için kalkınmak şu dönemde çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, bu kadar diyebilirim.
Barış süreci hakkında herkes herkes aynı e, Sayın Başbakanımızın gibi düşünmesi lazım. Bütün Türk halkı, Türk milleti, bütün herkes. Yani bir başbakan ben e, zehir olsa içerim e, dediği zaman işte başka m, menfaat peşinde olanlar işte bunu istemiyorlar. Yani bunun herkes bunu istemesi lazım. Bu Türkiye'de ne kadar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ne kadar insanlar olsa bu barışın herkes canlı gönülde istemesi lazım.
Mutlaka o insanlarla biz bir kardeşiz. Yani komşuyuz. Bu ülkede beraber yaşayacağımızı çok güzel bir şey yapacaklar. İnanıyorum.
Mutlaka bir şeylerin yapılması lazım. Ben şimdi bu adamların şimdi mutlaka önce halktan başlanması gerekir. Ondan sonra hükümetten yani o kişilerin arasında yapılması gerekir. Önce halk birbirine kaynaşacak, yani birbirine güvencesi olması lazım halkın. Halkın mesela ben Kürdüm, ben, ben lazım. Ama ben hiçbir zaman da Türk'ten daha Türk'üm. Ama o insanlar dışlanmış gibi geldi bana. Yani kendilerini öyle hesap ediyorlar ki ayrılık istediler. Mutlaka ki onlar bizim bu halklarla beraber, Türk ile, Laz'dan, Çerkez, Abaza'yla beraber kaynaşması gerekir. Yani senelerden beri. Bunu düşünüyorum ben.
A- akıllı adamlar. AK Parti'nin adamları ya. Allah Allah ya. Git referanduma. Başka zaten gidip akıllı adamı o yana ola birbirine. Git referanduma. Allah Allah ya. Bu adam her ne yaptıysa kötü yapıyor. Bu aklı şey Erdoğan. Ama inşallah iyi olur. Allah'ım iyi eder. Allah'ım iyi eder. İnşallah iyi olur.
Ee, ülkemiz için olması gereken bir süreç diye düşünüyorum. En azından hani kan akımının, e, can alımlarının bitmesi gerekiyor. Yani hani barış olmalı ama bunun da e, ülkemizi tehdit etmeden, e, birlik ve bütünlüğünü bozmadan olması taraftarıyım. Sonuç itibariyle şimdiye kadar e, tek millet ve tek bayrak altında biz yaşamayı bildik. E, bizim ülkemizde Kürt sorunu diye bir sorun yok. Ben Güneydoğulu olarak bunu içtenlikle söylüyorum. Yok öyle bir sorun. Yani kimse, e, <clears throat> ben üniversite okudum, üniversite eğitimi aldım. Hiç kimse bana hastaneye gittiğimde sen doğulusun çık git demedi. Hiç kimse alacağım eğitimin karşılığında e, yok senin böyle bir hakkın yok demedi. E, bundan sonra da deneceğini de düşünmüyorum. Akil adamlar konusunda da neye göre akiller onu da bilmiyorum. <laughs> E, T C ibaresine gelince de onun kalkması hiç doğru değil. Biz e, Türk milleti ve devleti olarak tek dil, tek bayrak ve tek devlet bizim simgemiz olmalı.
Barış sürecine katılıyorum yani. Destekliyorum yani barış sürecini. Sıkıntı yok yani barış sürecine, yani şehit ailelerin bir daha şehit ailesi olmaması için cenazelerin gelmemesi açısından iyi bir süreç diye tahmin ediyorum. Eğer işin içinden çıkılırsa tabii yani. Çok karamsar bir dönemeç virajda olduğu için yani biraz beklemek lazım sonuç elde alabilmek için.
Çok olumlu değerlendiriyorum.
Geç kalınmış bir hareket olduğuna inanıyorum. Geç de olsa zararın neresinden dönülse kârdır. Aslında daha evvel böyle bir girişim yapıldı ama maalesef sabote edildiği için akamete uğramıştı. Ama bu ikinci de daha tedbirli davranılıyor. İşin içine sivil halk da, akil adamlar da girince daha başarılı olacağını, sonuca daha başarılı değil, kesin başarılı olacağına inanıyorum. Ve her kesimi temsil eden, yani barışı isteyen her kesimi, istemeyenleri değil, isteyenlerin her kesimini temsil ettiği için başarılı olacağına inanıyorum.
Ülkemizde otuz yıldır devam eden kirli bir savaş var. Bu kirli savaş sonucunda ülkemizde bir sürü gençler öldü. Evlerinden, ocaklarından koptular. Yazık. Yani bu bunlar sonuçta bizim ülkemizin insanları. E, tabii bu hükümetin inisiyatifinde olan bir şey. Bence tanıdıklarım insanlar var. Olumlu yani. Akil insanlar gayet iyiler. İyi seçilmiş.